Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yayını Rize merkezden gerçekleştiriyoruz. Muhtar Recep Sakal abimizin e, mekanındayız. Yanımızda Şaban Deli Hasan.
Deli Hasan.
Şaban abi nasılsın? İyisin?
İyi Allah'a şükür.
Eyvallah. Miraç T V yayınındasın. Yayınları izliyor musun?
Ara sıra. Her zaman.
Ara sıra izliyorsun. Ee, evet.
Evet.
Şaban Deli Hasan kimin oğlu? İstemiyoruz ama izleyiciler açısından.
Osman'ın İbrahim.
Allah rahmet eylesin.
İbrahim Deli Hasan.
Mekanı cennet olsun babanın, annenin.
Amin.
Kaç kardeşsiniz?
Amin. Üç kardeş.
Hepiniz sağ.
Evet.
Allah sağlık versin. Kaç çocuk var?
İki.
Kız erkek.
İkisi de erkek.
Ya Allah muhtarı nasip etsin. Hanım şeyden mi?
Hanım Karasu'dan.
Karasu. O güzel yer enişte olmuşsun ya. Nasıl tanıştın? Sevdalık mavdalık oldu mu? Kaçırdın mı?
Yok yok.
He. Görücüsünü.
Evet.
Allah mutlu eder. Kimin damadısın? Karasu'dan.
Cemil Kork.
Oo Cemil. Enişteyi severler. Karasu'ları gerçekten anlam Karasu.
Yani yani.
Ee, Allah mutlu daim etsin. Ee, ne yapıyorsun bu yaşa kadar? Ee, ne işle uğraştın?
Dekorasyon işleri. Başka bir işle uğraştığım yok.
Çok çalışıyorsun maşallah, değil mi?
İnşallah. Aa, sağlık sıhhat verdiği müddetçe çalışmaya devam.
Tamam. Yaş kaç oldu?
Yaş elli dokuz.
elli dokuz. Ee, Allah sağlık versin. altmış dörtsün değil mi? Hadi. Gönül yaşın kaç? Gönül yaşı.
Gönül yaşı. Daha yirmi beş.
yirmi beş. yirmi beş değil mi? Hasan abi on dokuz. Gönül yaşı değil mi? Evet, Hasan abinin ya, gönül yaşı <laughs> on dokuz. Bak yirmi beşim diyor Hasan abi, görüyorsun değil mi?
Ben daha yirmi dokuz buçuk. Normal bakarsan yirmi dokuz buçuk yaşındayım.
Öyle mi? Nasıl?
otuz da değil.
Evet. Ee, baban ne kadar oldu rahmetli olalı?
Babam yirmi sene.
Ha, yirmi sene, Allah rahmet eylesin. Daha, daha dün gibi.
yirmi bir sene. Tabii yirmi bir sene.
Evet. Şimdi bana bu insanları böyle konuşturuyoruz, e, yayına alıyoruz. E, ölümlü dünya biliyorsun. Yayınla konuşunca ne söylemek istiyorsun? Size yayınlarımız beğeniyor musunuz?
Beğenmez olur mu? Bilhassa bazı, bazı yayınlarda eski çok değerli komşularımızı tekrar yad ediyorsun. Çok güzel oluyor.
Evet. Aynı yerde doğduk, aynı yerde büyüdük ama biz gurbetlere çıktık.
Evet.
Böyle böyle bir hizmet veriyoruz. Çünkü ölüm var diye. Sana da Allah uzun gün hayırlı ömürler versin. Yıllardan beri seni gör, görmediğin arkadaşlarımı sizi severim biliyorsunuz.
Cümlemize, cümlemize.
Sizi böyle.
Evet, evet.
Görmediğin arkadaşlarım var. Onlara ne söylemek istiyorsun burada yayın aracılığımızla?
Hepsine Cenab-ı Allah sağlık, sıhhat, uzun ömürler, selamlar iletiyorum.
Eyvallah, eyvallah. Teşekkür ediyoruz. Değerli izleyiciler, yayını Rize merkezde gerçekleştirdik. Şaban Deli Hasan abimizle bir başka Miraç T V canlı yayın görüntüsü herhangi bir yerde başka kişilerle görüşmek üzere. Selamlar sevgiler. Bir yakışıklı salla. Evet, bir alkış alalım bakalım. Bana bir alkış alalım da Şaban abi. Bir alkış.
Alkış aldık. Kime alkış aldık?
Selamlar. El sallıyorsun. Teşekkürler.